Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün B I P uygulamasında yeni çıkan yarışma hakkında bilgi vereceğim. Bu yarışma sayesinde e, hediye bir gigabayt kazanacaksınız. Bilginize güveniyorsanız hediyeyi mutlaka kazanabilirsiniz. Öncelikle B I P uygulamasını indirmeniz gerekiyor. B I P uygulaması bildiğiniz gibi Turkcell'e ait olan bir uygulama ve e, Turkcell'ler için geçerli bir uygulama. Burada mesajlar, aramalar, sosyal keşfet seçeneğine e, tıklamanız gerekiyor ve arama yerine hadi yazmanız gerekiyor. Daha sonra hadi yazdıktan sonra burada yarışmaya başla var. Yarışmaya kuralları var. Yarışma kuralları mesela e, ne demiş? Yarışma dört odadan, her odada dört soru oluşurmuş. Toplam on altı soru varmış. Günlük bir gigabayt internet kazanabilirsiniz. Gün içerisinde bir ön, ön eleme odası ve ödüllü oda olmak üzere iki kez yarışma hakkım varmış. Ee, o ödüllü odalar sonunda istersen ödül alıp yarışmadan çekebilir ya da sonra üst seviye odaya ücretsiz devam edebilirsin. Elendiğin her soruda devam et, soru değiştir teklifleri bulunuyor diyor. Kısacası kim bir gigabayt istere benziyor arkadaşlar. Güzel e, bir yarışma düzenlemişler. Soruları nasıl bakalım. Şimdi burada yarışmaya başla seçeneğine başlayalım. Yarışmaya başlamak için bir oda seçiniz diyor. Ön eleme ücretsiz diyor. Hangi şarkıcı diğerlerinden farklı türde müzik yapar? Her şey dahil ve erken rezervasyon hangi sektörde kullanılan bir e, sektördür yani? Her şey dahil erken rezervasyon diyor. Böyle sorular var. Bu sayede e, soruları yapabilirsiniz. Sadece size göstermek için çektim. Bu sayede hediye internetinizi alabilirsiniz. Burada mesela iki yüz elli M P yarış seçeneği de var.
Yani istediğiniz gibi sorulara başlayabilirsiniz. Burada çıkış yazıp burada menü deyip yarışmaya başla deyip iki yüz elli M P'ye başla da diyebiliriz. Mesela yüz M P'yi iki buçuk T L'ye kap ve odaya gir diyor. S M S'nin gelmesi otuz saniye sürebilir diyor. Onay kodu göndermemiz lazım. Bu parayı çekebilmesi için sizin hattınızdan. Böylelikle internet alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi B I P uygulamasına girip tekrardan göstereyim. Mesajlar, aramalar, sosyal keşfet seçeneğine basıp buradan arama yerine hadi yazmanız yeterli. Ve buradan girip yarışmaya başla demeniz yeterli. Şuradaki gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.